Hep Acun mu gezecek? Biraz da biz gezelim sürat teknesiyle ya. Biz ne yapıyoruz? Denize girmiş kadar oldum. Yüzsem daha iyi de ıslanıyor. Parmaklarım kangren oldu sıkmaktan. Marmara'da sürekli köpek balığı görülüyor bu ara. Çok dikkat edin.
Aşk olsun anlamadım taş gibi.
Kanka beni deniz tutuyormuş lan, bugün öğrendim. Bu adam bizim. Nasıl benimsedim adayı? Bakarsın yakında alırız ha. Çok küçük lan ada. Ağaç bile yok üstünde.
Dalga geliyor, sıkı durun.
Oy! Dalgana bak. Biz yanlışlıkla Yunan adasına gitmeyelim. İstemeden ülkeyi savaşa sokayım. Onlar insan mı? Şunlar. Martı mı? Dedim nasıl bu kadar işlek bir yer. Biz burada ne yapacağız? Nasıl bir ortamdayız? Bob Marley çalıyor.
Abi bir şey olursa ne kadar sürede geleceksin?
Kanka yarım saate ben ölürüm, şimdiden söyleyeyim. Bak babalar onlar.
Sen neden korkuyorsun ya?
Tekne gitmeden geri dönelim mi?
Görüşürüz reis. Sen öyle mi gidiyorsun?
Şu andan itibaren yapayalnızım.
Yalnız kalacaksın kardeş. Yapayalnız.
Kuş ölüleri falan var burada. Orada da var. Kanka bunu ne yemiş? Bunu yiyen şey bizi de yer mantıken düşündüm. Beyler bak, Pi'nin yaşamına dönmeyelim. Herkese merhaba, ben Mecem abi. Bugün ıssız adada bir gün geçireceğim lan.
Lan.
Beyler beyler. Oltam gidiyor.
Oltamı geri ver.
Oltayı atar atmaz telefon kabı buldu.
Ver takayım ya.
Taksana be.
Oy Allah hocam.
Hanemize hayırlı olsun. Yosunları alsanıza sushi yaparız. Bugün ekiple beraber kendimizi Marmara Denizi'nin ortasındaki ıssız bir adaya bıraktık.
Masada Chivas Regal.
Issız diyoruz, viski kutuları çıkıyor. Dalgalar getirmiş bunu. Burada bir gün geçirmeye çalışacağız. Akşam da buradayız. Dayanabildiğimiz kadar dayanacağız. Yanımızda Hamza, Alper ve Furkan var. Kamera arkasında da Muhammed eşlik edecek bize. Bakalım neler yaşayacağız. Ne yaşayacağız mesela? Siz ne düşünüyorsunuz?
Hayatta kalacağız.
Takılacağız, olta molta balık.
Olta balık.
Sen balık tutar mısın bu arada?
Bir keşif yaparız.
Niye her gittiği yerde ilk sopa? Ya hadi ver repliğini ver.
Arkadaş arıyor. Hadi hayırlı yolculuk.
Şu terliğe var ya, anneanneme götüreyim demode der. Çok heyecanlıyım. Siz de eğer bu tarz videonun devamını istiyorsanız like atıp yorumlarda belirtmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Videonun sonunda tabii ki beğenmezseniz de dislike atın, abonelikten çıkın. Yorumlarda da ahlaksızca konuşun. Normalde hazırlıksız geliyoruz bu tarz yerlere. Bu sefer hazırlıklıyız. Oltamız var, çadırımız var. Herkes ekipmanları yığsın buraya, ne getirdiyse ortaya koyuyoruz. Biz de para ortaya konur.
Herkes ihtiyacı kadarını.
Adaya gitseniz yanınıza 3 alacağınız şeyi mi getirdiniz?
Evet.
Evet, ben ayakkabı da getirdim.
Ayakkabı mı senin 3 alacağın şey? Bu ne? Neymar'ın skill yaparken giydiği terlik. Bunları da şöyle koyalım. Misafir gelirse bu ada artık bizim, öyle düşünün. Sahiplenin bu adayı. Her türlü tehlikeye karşı gözünüzü çek tip var sende var.
Oğlum adamın ayakkabıları gitti. Denizimize de gireceğiz, hem hayatta kalacağız hem de tatil yapacağız. Hadi başlayalım, herkes koysun.
Bu arada bu aralar hep tatile çıkartıyorsun, Allah razı olsun.
Sonsuz tatil.
Bir tek ben mi getirdim Aykut Elmas Vine gibi?
Ben İsviçre çakısı getirdim.
Tam niye bağırıyor?
Testereye kadar var içinde.
Şaka yapıyorum, bir versene. Hop.
Oha.
Oğlum tekte kesiyor. Şaka yapıyor.
Oğlum biber var burada. Tam ya biber neyse.
Bak bir tane besin bulduk. Yiyeyim bunu.
Yok yok.
Ben çadırı kuruyorum önce. Yerleşim alanımızı belirleyelim.
En kolayını aldı yine.
Sen çadırı kur.
Biz gidip geleceğiz.
Keşif yapalım, malzeme toplayalım. Ne kullanırız ne kullanamayız. Onlara bakalım.
Harbiden şu tepede ne var kanka?
Tamam. Biri benle gelsin.
Beyler oraya çıkılmaz. Burada tehlikeli bir şey gelemez başımıza ama yukarıda her türlü yabani hayvan olabilir. En basiti kartal olur.
Aynen Maltepe olur yukarıda.
Umarım Beşiktaş siz dövmez. Kargalar sürüyle kartallar yalnız.
Teşekkür ederim.
Bu sefer akşam beklemeyelim. Siz keşfe çıkın, biz de burada mıntıkayı ayarlayalım.
Bir şey olursa kendinize çok dikkat edin.
Beyler sopaydı arkadaşlar, ben değildi. Fizik biz Alper şunu kuralım, ben çözeceğim senin işini.
yabancı değil.
Tamam, bizim işimiz bitti. Keşifçiler düşünsün.
Aşk olsun Allah.
Şu ölü kuşlardan uzak, ölü kuşlar ne lan?
SAB şarkısı.
Ya SAB şarkısı. Sahabe ne alaka? Yürüyen bisiklet gibi grup iş. Ölü kuşlar grubu. Kuralım. Şuradaki tam kuytu köşeye koyalım. Bak burada cam kırmışlar.
Cani lan bunlar.
Burada da kuş var.
Oğlum ben burada kaldım. Oraya nasıl bastın ki? İmkanı yok, çıkamam.
Sopayı sapla çek kendini.
3, 2, 1. Ben buradan düşerim. Tut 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 tut. Sürü saldırmasın bizi. Abi sürü saldırır.
Hamza yakacak bir şeyler bulsanız.
Oradakilerden toplayın, ben de getireceğim.
Burada kaktüs var, geçemeyiz.
Bunların çiçekleri yeniyordu galiba.
Orada bir şeyler var, hareket ediyor.
Orada bir kayalık mayalık.
Gidemeyiz bu arada ya. Aa, akbabalara bak.
Denize doğru koyalım kapıyı.
Hayır hayır. Ne oldu lan? Kanka ne?
Kanka. Ondan.
Dedim ya bir başka erkeksin sen.
Bekle, ayağım mı gelmiş bu odaya ya? <laughs> Çadırımızı şu şekilde koyduk. Denize sıfır evimiz oldu, direkt şehri görüyoruz. Bir girelim.
Lan oğlum ne taşı ya?
Nereye kaçacağını sanıyorsun acaba? Piç.
Bu arada Aydos'ta kalamadık da burada kalınır. Güvende hissettim ki ama akşam nasıl olacak? Öyle mi diyorsun?
Bence.
Suçlama beni.
Mesela burada kaç kişi yatacak?
Burada yatarsak sabah fıtık uyanacağımız kesin.
Keşke döşek getirseydim ya.
Yatarken aşağı koyuyorum. Rampaya koyduk ya.
Sabah suda uyanacaksın.
Bunu düz bir yere koymak lazım. Alper Mustafa. Çok huzurlu hissettim lan. Dalga sesleri, kuş sesleri. Bak mesela burada yatıyorum ya. Düz bir zemin lazım bize bunun için. Şunu kapayım da Fatih girmesin. <laughs> Arkadaşlar vakit kaybetmiyoruz çok fazla. Çadırımızı kurduk, yiyecek bulmaya çalışacağız, balık tutacağız. Bu sırada Furkan'la Hamza da yukarıyı keşfedecek. Bugün başarısız olmayacağız. Bak her video başarısız oluyorum. Bugün başaracağız. Başardım anne.
Şu şekilde malzemelerimiz var.
Onun yemi bu taşı mı yutacak ama?
Ne?
Bak biz yiyeceğiz abi. Bunların başına bir şey gelse haberimiz olmaz. Telefonlar hiçbir şey çekmiyor şu an.
Baksana şu kaktüslere. Direkt. Abi sen nasıl geçiyorsun ya? Buradan nasıl geçtin?
Çıkacakla alakalı bir problemimiz yok.
Çok korkunç bir yere geldik.
Şu an biz aslında teknik olarak adanın güney tarafına geçiyoruz.
Ya burada zehirli yılanlar var.
Çaresi de var. Abim burada.
Emcükleyeceksin mi? Şuradan nasıl geçtin?
Bir de ben terlikle çıplak ayakla geçiyorum.
Abi benim... Ay ay. Oh, oh. Allah'ım yardım et.
Oy. Şu manzaraya baksana.
Abi şunun güzelliğine bak. Ayağıma bir şeyler girdi. Ama böcek değildir ya. Şu ne abi? Kule mi?
O muhtemelen baz istasyonu. Şu mor olan şeyler var bak şunlar.
Aha.
Şunlar yeniyor.
Dikenli mi o?
Örümceğe bak. Değilse bak bu zehirli değil.
Ana.
Çok tehlikeli. Bunda kendilerini falan iyice soymamız lazım. Bunu hemen çantaya.
Oo çantada getirmiş.
Tabii canım biz tam teşekkür. Hatta şurada bak birkaç tane daha var. Onları da böyle ayıklayabilirsem. Oo, işte bundan bahsediyorum. Bak çok tehlikeli bunun dikenleri böyle. Bunun etrafını soyuyorsun. Yiyorsun.
Örümceği yakından çeksen bir şey yapar mı?
Huyunu bilmiyorum ama zehirli bir örümcek.
Yani çok da yakından dediğim şöyle.
Çok da yakından çekmesen yine tabii. Burada olmuşları falan var ya. Oraya nasıl açacağız?
Abi bence salalım. İmkanı yok. Arkadaşlar Meto abiler şuranın altında.
Biz sabah nasıl döneceğiz?
Tekneyle. Şöyle mi yapacağız acaba? Bak şu.
Ya oğlum kendi ne var?
Ya tutsan. Heh tamam. Hazır mıyız?
Kanka.
Ben balık tutmaya çalışmıyorum. Balığı darp ediyorum. Tam atarken şurasını açacağım. Aha.
Diyorsun.
Sushi yeriz. Al bunu. <laughs> Kısa günün kârı diye buna de. Atıyorum beyler.
Kanka kurban olayım bize doğru atma şunu ya.
Kardeşim kaç kere balık tuttum adada.
Düz fırlatsana, niye yuvarlak at?
Tamam gel. Aa!
Abi.
Kanka.
Biz bunu atıyoruz da balık tutunup mu gelecek? Bunun ucuna bir kanca yem bir şey yok mu? Kanca yok.
Bence bu işte salak, balık direkt bunu yiyecek.
Bunu yiyecek.
Hayır.
Balina tuttuk o zaman.
Ama.
Aa bir saniye bir saniye. Düşündüğüm şey mi? Al sana kanca dayı oğlu.
Kanka ona gelecek.
Tüm gücünle karşıya at onu. O kadar değil. O kadar değil. Şimdi bekliyoruz. Bakalım gelecek mi balığımız? Balık geldiğinde oltamız zaten kendini belli <laughs> edecek.
Çekmesi lazım onun bir böyle bir balığın alması lazım onu.
Balık olduğundan emin miyiz?
Evet. Denizde balık olmayacak da ne olacak ama?
Merhaba sürtü.
Oğlum çadırdan biri çıktı sanki.
Aha bir şey var gibi ama.
Valla.
Lan!
Oha.
Oha.
Dur!
Balina. Oha.
Kanka harbi bir şey var.
Saz mı?
Kanka yardım lazım mı?
Şey! Harbi geliyor.
Ölü kuş var arkada, dikkat et. Çek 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 çek.
Aha geldi bir şeyler. Dur bakayım.
Sushici aç.
Açarız bizi Sushi J Show diye bir yer. <laughs> Bak ama kanca işe yarıyor.
<laughs>
Kancaya takılmış görüyor musun? Şu an tek yapmamız gereken bu yosun gibi balık da takılacak buna. Ama onun ucuna bir şey takmamız lazım.
Ya.
Aa midye var oğlum.
Kanka bir iki tane açsana bana ya.
Merhaba, hoş geldiniz.
Bize yiyecek bir şey lazım ya.
Bu Hamza kek falan getirmiştir yanında bak. Hamza'nın çantasına bir baksana.
Vallahi lan Hamza.
Bir baksana karıştık.
O getirmiştir.
Diyelim ki kek getirdi. Üzümlü kek mi? Bu arada ben iki tane suyumu alırım, kimseyle de paylaşmam.
İki tane de bana versen al.
Hamza'nın çantada bir şey yok bu arada ya.
Bismillah.
Bir anda bitirebilir misin lan 5 saniyede yapanlar gibi?
Ben
Bitirsene lan. Enayi suyu kalmadı. Bir yudum vermeyeceğim. Şu an bence besinden daha çok suyu sıkıntı bizim için.
Ben şuradan iki şişe suyumu alayım. Size bir şey göstereceğim. Şunu açsana kankam ya.
Ne aldın lan, yemek mi aldın galiba?
Ne o?
Aynen İskender suyu.
Yanında bir şey.
Şu an sizden 2 litre daha fazla suyum var.
Çok iyi. Bunlara bir şey mi oldu? Gelmediler hala.
Ağaçlarda meyve yok ama.
Bu nasıl bir ağaç abi? Bir meyve ekseydiniz, bir şey ekseydiniz.
Abi bir şey çıksaydı yani. Ne oluyor lan? Bismillahirrahmanirrahim.
Oğlum ne oluyor? O kim?
Biri mi var orada?
O kim lan?
O kim lan? Hey, o!
Hey, who are you? You are trespassing a private property. Excuse me?
Hello.
Excuse us, hello.
Hello, who are you?
I'm Furkan, it's my friend Hamza.
Nice to meet you, Furkan and Hamza.
Yeah, nice to meet you.
What are you doing here?
We investigating this island. We was come from we are YouTuber.
YouTuber.
Back here.
Arkadaşlarımız vardı arkadaş.
We was come other friends.
Where are your friends?
Sen ne yapıyorsun burada?
What are you doing here?
This is my island. You cannot be here without my permission.
Really? Oh.
Yes. What should we do now?
Adam diyor ki buraya gelmeye izniniz yok, burası benim diyor. You wanna join us?
Do you have something to eat?
Yeah.
You seem to be like a nice guy. I can help you.
Okay. Devam ediyoruz arkadaşlar. Adanın yerlisini de bulduk. Bir kişi geldik, üç kişi döneceğiz. Yemek ararken adam bulduk. Yam yam mıyız lan biz? We are not cannibals.
I hope so. I have a gun.
I have a gun mı?
Hayırdır dayı? Kimsizler. Alper bir daha fırlatsana. İşte görüyorsun, neler yüzünden savaş çıkıyor. Hemen silahlanmayı buldu. Burası ama.
Amacılar değil.
Aa, aklıma bir şey geldi lan. Hamza su istediğinde denizden dolduracağım suyu, Hamza'ya bu suyu vereceğim.
Kaynak.
<laughs> Biz kara su atlıyoruz şu an. Kara su atlama.
Kanka.
Aynen öyle.
Doldur doldur şunu da alalım.
Ama oğlum ya bunu da içmez herhalde ama.
Bir dakika ben bir suyumu içeyim, onun içine dolduralım.
Aynen onun içine dolduralım, Hamza'ya verelim.
Ben bunu hiç içilmemiş gibi içeyim şimdi.
Oğlum yalnız manzara çok güzel ya. Al bunu doldur.
Kötülük eder. <laughs> Ben şu an kendimi Sanalika'da gibi hissediyorum. Cidden yapacaksınız yani bu kötülüğü.
Lan oğlum elim kanıyor.
Nerede?
Ne oldu? Kanka seni mi tuttum ben demin?
Olabilir böyle şeyler ya.
Beyler ağırlığımız gitti. Ama bir tane daha var, dur. Tamam. Şimdi gelmesin de o balık göreyim.
Ne yapıyorsun, balıkla geziyor mu ama? <laughs> Oo.
Kanka bu ne? Kapı mı bu?
Aşağıya açılan gizli kapı.
Atsanıza bir orada. Lan Furkan'ın küreği vardı.
Aldı götürdü ki.
Aşağıya açılan gizli kapı.
Abim bunlar nerede şu an?
Abi koşuyor. Allah çarpsın bir şey var. Allah çarpsın koştu.
Karabatak yok mu bu suda bir yere dalıyor hani çıkıyor anasını.
He şu.
Deprem ölçüm şey diyor.
Yes, yes, don't go there.
Don't go there. Bu depremi mi ölçüyor?
Ha.
Oo selam aleyküm.
Kamikaze toplu intihar yapıyor.
Kamera var. O salla.
Aa mobese.
Biz nereye geldik ya? La bu ne oğlum ya? O ne lan?
Aha misina. Eskimiş. Bunu temizleriz ya. Ateşe attık mı bir şey olmaz bak. Yakarsak pasından temizlerim ben şeyle. Kayayla falan da zımparalarız.
Oğlum adam yok. Adamı şurada bıraktık.
Hey friend.
Hey, where are you? Give us a sign. Sanki ruh çağ.
Daha da vardı, metoları öldürmesin ama.
Hey bro. Manyak mısın?
Oğlum abi.
Korkuttun bizi ama. Aa bu ne lan? Abi.
Ya bu adada yaşayan böyle Forest'taki gibi böyle canavarlar çıkıyorsa, açılan gizli kapı oysa.
Mağaraya iniyor.
Mağaraya.
Ama hep bunu düşün, tamam mı? Benim abi midem bulanıyor şu an şu kuşlardan dolayı. Arkadaşlar burası berbat kokuyor. Hiç hayal ettiğim gibi olmadı yani. Ben böyle adaya gelecek ve boynumuza bir şey asacak ya da şey olacak sandım. Şimdi var ya bu TikTok'ta. Beyler ben denize giriyorum bir lan kim görecek? Aa! Oğlum çok soğuk lan. Şapka buldum. Şapkayı kesiyor.
Yüzmekte emin
Çok dehşet yosun var.
Beyler!
O kim kanka? Biri daha var. O kim?
Oğlum birini bulduk.
Adam bulduk la. Adam adanın sahibiymiş.
Yavaş yavaş. Slow slow. Don't go. Acele etmeyin işte ya. Nasıl söyleniyor bilmiyorum. Biz buradan nasıl ineceğiz? Çıktık da. Fatih abi baksırlar.
Lan gelin buraya.
Geliyorum. Tamam.
Chandler'a benziyor adam. Mr. Beast'in ekibinden adam getirmişler ya.
Türkçe konuşmuyor.
Ne?
Türkçe konuşmuyor diyor.
Allah'ın turistini getirip buraya kuş adası diye bırakmış. <laughs> Kuş da var. Olur mu olur aga.
Kanka ben sana bir şey diyeyim mi?
Bu arada belki bugün hayalimi gerçekleştiririm. Hep böyle gece denize girmek istiyordum. Hiç cesaret edemiyordum. Belki ederim şimdi. Kanka o adam ki.
Türkçe konuşmuyor diyorlar. Anamıza avradımıza sövüyor diyorlar. Çok arıza bir adam.
Midem çok bulanıyor. Ay ay.
Kanka çok soğuk. Gece yüzeceğim diyorum bir de.
Kanka harbi biri geliyor. Oltayla tutamadık balığı. Ne yapacağım? Gasp mı edeceğim balığı böyle? Uzun bir şeyle şöyle vurayım diyor. Denize girsem açılacağım belki ama midem bulanıyor. Bizim ıssız adadaki tavrımız bu mu? Çadır kurup yüzmek mi? O kim oğlum? Her tuttuğunuzu ne getiriyorsunuz ya?
Yabancı.
Esancı.
Furkan dikkat et.
Ne oğlum?
Lan lan.
Niye oradan iniyorsunuz ki siz? Ada batacak. Yerimize gelse sakat bırakın. İtemiyor. Boş el gittiniz, boş el mi döndünüz?
Boş mu döndük
Yanınıza adam alıp bunu mu yiyin?
Şöyle bir şey bulduk yolda, misina.
Şaka yapıyor. Nasılsın?
What are you doing here? Tell me.
Türkçe biliyor musun bizim?
No Turkish. What are you doing here? This is my island.
Sen adasın.
Hayır oğlum.
Ne diyor oğlum çevirse?
Benim adam diyor.
Bu.
Whoa.
Dediğimi demek.
I'm the owner.
Admin miymiş? Vay be admini.
Discord.
Biz burada viski bulduk. Viski, drink.
You have whiskey.
İçtin mi?
Sen mi içtin?
Viski, otel.
Whiskey okay.
Otel. What's your name?
Yuri.
Yuri. Yuri. Yes.
You're a YouTuber.
Yeah, I'm YouTuber.
Nice. And who are those guys? Your friends?
Yeah, friends.
Property owner.
Ney bu ya?
Diyor ki ben burada takılıyorum diyor.
Haraç kesiyor.
Para mı istiyor?
Money, money, money.
Money lan! Money mi istiyor? Money?
Yes. Money is always.
Şimdi suratına.
You have to pay rent.
Çevirseniz oğlum İngilizceniz yok.
Bunun için kira ödemen lazım. Çadır kuruyorum diyor.
Çıkarabiliyorsan çıkar. Haklarımı biliyorum.
Ben Sinop.
Oğlun gelip oturacaksa çıkayım. Yürü.
Yılan yılan. Alo.
Hani?
Yılan ölüsü bak.
Kanka yemin ederim yılan.
Ben size dedim burada yılan olur diye.
Oğlum vallahi yılan. Kanka çadırın kapısını kapasana. Snake.
Scary.
Ama you scary?
No.
No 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 no. Tetanoz edeceğim. Dur. Dur. Yapma yapma. Yapma.
Burası yılan adası olmasa, yılan ölüsü varsa yaşayanı da vardır.
Bir tane video var biliyor musun? Kertenkele yılanlardan kaçıyor. 500 tane yılan. O ada bu ada mı acaba?
Meyve bu.
Nasıl meyve?
Sen yiyeceksin.
Antalya'da çok.
Pancar mı bu?
Pancar değil, kaktüslerde yetişiyor.
Yersin zehirleniriz harbi diyor.
Her Allah ada benim diyor herif sabahtan beri.
Şaka maka bu kim?
Başka bir şey demiyor. Dedik biz
Bro, where you stay?
Where is evin yok mu?
I have a villa on the other side.
Güzel koktu galiba.
Kanka zehirleniriz ya. Şey ona <laughs> yürüye ver, yürüye. Güzel mi?
Gayet güzel.
Ya zorlayı bak çekiyor.
Çekirdekleri tükürüyor.
Bu ne?
Aa, diken diken.
Bu böyle yenir zaten. Yok ki tadı. Kuru heyecan.
Islak heyecan.
Aa lan diken varmış bunun.
Güzel abi. O biraz daha az olmuş.
O yılan nereye attı?
Baba yürü. Oğlum adam misafirimiz.
Come come.
Room tour.
Yeah, room tour yeah.
Gel gel dinlen.
But first you have to show me what do you have here.
Aşağı misal. Gel gel şunu kazacaktım. Şu demir varsa bunun altında bir şey vardır.
O ne lan? Bunlar ne oluyor biliyor musun?
Lan bir sürü böcek var.
Genellikle mezar oluyor.
Değişik böcekler çıkıyor.
Ne böceği çıktı lan nereden?
Küçük küçük bak.
Çekmeye çalıştın mı?
Bak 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 bak.
Gece burada nasıl kalacağız?
Hey, come with me. Gel otur. Demle.
You collecting it?
İçeceğim be.
Collecting?
Kola. Ver bir Furkan bu kadar.
Translator.
Trans mı diyor bana?
I'm from this island and where are you from?
Hala buralısın. İngilizce ne alaka? Yunan mı bu? Atarım denize. Gel baba bir bakalım ne var ya. Bir denize dökeyim geleyim. Ciddi anlamda korkuyorum. Lan uçak.
Sos yazalım sos.
Gelse nasıl gelecek? Uçak virajı dönüp buraya mı geldi?
Ben bir balık kapanı yapacağım.
Bir tane balık tut. Ne istiyorsan iste benden.
Kıllarını almış.
Bir tane balık tut, ne istiyorsan iste benden.
Tutarsam ne istiyorsam alacak.
Ne istiyorsun? Bir tane balık göreyim onun için. Bu arada bir şey diyeceğim. Çok susamam normal mi?
Normal.
Dehidrasyon yaşıyorum.
Ne yaşıyorum?
Dehidrasyon yaşıyorum.
Ne susadın mı lan?
Versene. Suyumuz da az ya. Ne yap? Lan açsana onu be. Midyeye meydanda ya. Açsana be.
Niye sen açmaktan korkuyorsun? Bir şey mi oldu?
İçinde canlı var oğlum. Al lan bir yudum su iç.
İçle iç içini
İçeyim abi. Dur bir dakika. Al.
Oo, midyenin içindeki et lan en güzel.
Aa bu yenir mi lan?
Göm göm göm.
Bir sürü bakteri topluyor bu.
Göm göm göm.
Lan harbi midye kokuyor.
Lan ye. Yedi lan. Salak sen zannediyorsun ki midyeciler böyle toplayıp.
Midyeci Eyüp bizi hoş karşılama. Bir yudum iç de kendine ya.
Bu deniz suyu mu?
Hayırdır ya, tokatçı mısınız diye.
Dehşet esmeye başladı, üşüdüm. Ben denize giriyorum. Suya girince ısınırım. Ya da hipotermi olur.
Kilitlendi bir şeylere bakıyor baksana. Ya da şov yapıyor bize.
Yürü.
Meditasyon yapıyor.
Meditasyon yapıyormuş beyefendi. Beyefendi gel. Namaz kıl desek kıl. O Furkan ne yapıyor orada?
Nereye girmiş ki o?
Furkan ev yapan inçliler gibi. <laughs> Furkan çalışsın biz yurda. Çorapla mı yüzeceğiz?
Evet.
Kanka şaka yapıyorsun.
Beyler ahtapot.
Ahtapot mu?
Ahtapot var, onu tutabilir mi? Tutarsa pişiririz onu. Kanka böyle ahtapot. Yürü. Ahtapota Squidward.
Squid.
Tutabilir mi?
No, I've tried, I couldn't.
Kanka o ne yapıyor?
Denemiştim daha önce. Oğlum yoruldu taş.
Ne taşı?
Dilek taşı.
Kendimi Afganinho gibi hissediyorum ya.
Lan Titanic buradayız.
Taksim'i taşları al dedi bak Furkan, bir planı var. Güzel taş mı olur ya bak. Kanka gel gel.
Hey!
Buradayım be, buradayım.
Siz de buradasınız.
Korna korna.
Kanka Allah'ım bu odada öleceğiz.
<laughs> Bir kumsal daha mı var?
Güzel mi?
Mağara mı var?
Mağara varsa gitmeye kanka. Furkan! Furkan!
Furkan abi!
Furkan'dan haber yok. Biz niye gidiyoruz peşine?
Nereye gitti bu bakak işte.
E öldüyse biz de mi öldük? Ne yapak, ölek mi sayfasının admini bu? <laughs> Oscar çöllerde. Hazır mısınız şova?
Atlı.
Furkan! Oğlum bak harbi çocuğa bir şey oldu. Marmara Denizi de Karadeniz kadar sıkıntılı bilin.
Karadedeler mi?
Yaşıyor mu?
Yaşıyor yaşıyor burada.
Yaşıyor tamam.
Aa ne buldum?
Lan Patrick!
Gerçek. Lan intihar etmiş.
Denize girecektik ne güzel. Burada ne işimiz var? Ben oraya geçemem. Şu an burada bir yılan olsa düşer. Hava kararıyor. Hiçbir şey yok orada. Boşa gidiyoruz.
Top bulmuş lan.
Size eğlenceyi getirdim oğlum.
Sen niye geldin? Biz geliyor.
Çok bir numarası yoktu zaten.
Lan niye o zaman bizi getirdi?
Bunun diğer tarafında bir tane daha var.
Lan bak.
Ya hayır.
Allah
Hayır.
Harbi iterim seni abi.
Allah.
Bekle ben bir kumsala bakmak istiyorum.
Öyle hayvan.
Ora mı kumsal?
Evet.
Ya mağara nerede? Var Meto, buraya gitmem. Buraya ben de gitmem.
Kanka bir toprak kaysa.
Kaya bura. Bildiği tüm felaketleri sayıyor.
Beyler hadi dönelim ya. Bunun için mi geldik? Ha.
Çok bekledik burada hadi.
Ne yapacaksın? Namaza mı gittin? Kanka.
Kanka bana bir yardım edin ya. Nereden? Dur çekme.
Ya. O poz ver Instagram'a.
Öleceğim. Lan ay geldi. Harbi gece oluyor kanka. Biz gece nasıl kalacağız?
Ya Allah Allah. Kabir azabı gibi.
Oo! Gelseniz oğlum, su çok güzel.
Allah kabul etsin dayı.
Aa!
Gidiyor.
Çekiyor.
Gidiyor.
Adam ya. <laughs> Hakiki adam ya.
Adam adam. Eyvallah eyvallah.
Ateşe bak lan.
Oy.
Şimdi ıslak ıslak geçeceğiz ateş başında.
Oo.
Sen ne oldu? Balık tuzağı yapmıştın.
Oğlum her şey baltası gitmiş.
Çok mu kazmış Minecraft? Aa. <laughs>
Oh, Allah çarpsın.
Su çok iyi.
Adam.
Adam.
Ayağım battı. Ayağım bırak.
Oğlum ilk kez akşam denize giriyorum. Adam.
Adam gel ya.
Adam. Hayır adam. Oo ateşe bak kanka, ama odunumuzu şey harcama ya. Biz ne yiyeceğiz, ne içeceğiz?
Olta sabahtan beri şurada yatıyor. Bir Allah'ın kulu balık tutmadı. Koca adayı tavaf ettim hem denizden hem karadan.
Arkadaşlar ateşimizi yaktık. Hava gece oldu. Benim de bildiğim şey gece gölgenin rahatına bakacağım. Şimdi ateşbaşı sefamızı yapacağız. Yiyecek bir şeyimiz yok, içecek bir şeyimiz yok. Ne yapacağımızı bilmiyorum. Başımıza bela ettiler. Çadıra nasıl sığacağız onu da bilmiyorum.
Senin hayatın yalan bu musun lan sen?
Bunun evi yok mu? Bro home.
Birader, ha, sizin evinde yok mu ateş?
I don't have fire at home.
Madem paran yok.
Niye bindin kayyuma?
Oh iyi ısındık ama ya. Benim aklıma bir şey geldi de beni yargılamazsanız.
Yiyek.
Biz adama garanti verdik yukarıda. Biz yam yam değiliz falan.
Siz verdiniz. Ben değil. Bir paket aç bitir sosis bile almadın. O papyonu mu aldın?
Adada mistik partiler olur diyor.
Al mistik adam geldi.
Bro. Tepki yok demek ki yok.
Beyler iyice zifirleşiyor ama ne yapacağız?
Anamızı
Her tarafında arıyor.
Saat 9.30 şu an.
Ateşin konumu çok yanlış kanka. Ne kadar duman varsa çadırın içine giriyor.
Gelsin işte müzik dinleriz. Manga mı girsin? <laughs> Hamza şunu tüm gücünle fırlatıyorsun şimdi. Son rekor. Bayağı iyi gitti dur. Bir şey tutarsak şu ateş de çok güzel pişecek. Kanka ben uyuyacağım. Yemek de bulamıyoruz. Yani bir ekmek sosis alamadınız değil mi?
Issıza da bakkal açalım.
Ateşimiz de bitiyor. Oğlum harbi Ay ne lan harbi.
Oje de sürüyordur bu ayakları.
Kanka.
Lan ne oluyor?
Oğlum ateşe soktun.
Yanlışlıkla oldu.
Lan.
Tamam pişmiş yiyorsun.
Oo, afiyet olsun beyler.
Mecburen bunu yiyeceğim birader, yatacağım. Başka bir seçeneğim yok. Şu an mikrobunu da öldür.
Şeye laf ediyor ne diyor ne
Kadayıf gibi düşünce.
Çadırı düzen.
Kurtarın bizi. Ben durmak istemiyorum. Gelen varsa gelsin. Ben yatıyorum. Ben ciddi huzur doldum. Bir şarkı açsam sizi bozar mı?
Sokaklar hain. Bir mekanda
Beyler yatmaya gelmiyorsunuz mu? Ben uyuduktan sonra bu kapıyı açmayın. Az ruhumu dinlendirecek bir şey açayım ciddi bu sefer.
Alo kanka, Mehmet nasılsın? İyiyim kanka, sen nasılsın?
Vlog diye bir adam çıkmıştı, aynı bunun gibi yapıyor. <laughs> Geçen bu çadırı alacağım ya. Dedi bana kaç kişilik çadır alıyorsun? 2. Ama tek kişisin dedi.
Ben dedim ki ben ve Allah.
Şu an dışarı zifiri. Şehrin ışıklarını kesiyor mu? Gram korkmuyorum ha. Cidden uyurum burada. Hatta uyuyorum arkadaşlar. Sabah erkenden uyanıp kaçan. <laughs> Abim bak uyuyunca açma şu çadırı dedi.
Çadırın önüne ateş yakmış.
Kanka boğulacağız.
Kanka burası sıcak olsun diye.
Ya ısımım var, sıkma. Altımda bir sıcaklık hissediyorum lan, yılını ısıtma mı çadır? Kanka abi bir şey var. Ananı aaa!
Suçlama.
İyi uykular aşkım.
Ne oluyor lan? Ne oluyor?
Oğlum? Salak mısın?
Düştüm.
Gerizekalı.
Tam benim üstüme düşmeyi nasıl becerdin?
Çok özür dilerim.
Ya gel yat ya da geç. Vallahi sinirlendim ya. Vakit geçmiyor kanka. Açım zaten, bak abi birini gırtlaklayacağım. Burayı huzurun başkenti ilan ediyor.
Abi bana bir şeyler söyledi, anlamıyorum ben.
Sen niye orada duruyorsun? Gelsene buraya.
Abi geleceğim de bir şeyler yapıyor. Taşlarla bir şey yapıyor. Ne yapıyorsun ya? Bu ne oğlum?
Ne oluyor lan? Kanka kavga ediyor. Ne anlatıyorsun lan?
Diyor.
Oğlum az önce dedi ki bir şeyler diyor bana.
Lan abi.
Aç şunu.
Ne oldu?
Doğrusunu açsaydın.
Aç aç.
Sen oğlum.
Lan hop. Oğlum ama boyu kimin almış? Bana boyu boyu.
Kanka ayağım.
Ya. Lan ne oldu? What problem brother?
Have to go.
Lan
gitmeniz lazım diyor.
Ne alakası var?
Ben ne alaka?
Hamza seni.
Oğlum ne oldu?
Kanka ne oldu? Lanetli adamı burası ama.
Ne oluyor oğlum? Tövbe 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 tövbe.
Ayaklarımı üşüttü.
Furkan ateşe basmış kanka.
Ateşin üstünde mi yürüdü?
Evet.
Videosunu çek.
Mal mısınız nesiniz?
Mısın? Biz mi attık ateşin içine?
Ne oldu oğlum?
Ayağıma bir şey gedik bidik.
Bro, what problem?
It's too late. You have to pack your things and go.
Çok geç oldu diyor. Anlamazsın.
Tamam da bana niye?
What problem brother? Sen bana bir söylesene.
Ne zamandır buradasınız diyor kanka.
I told you 5 times
Oğlum.
Git diyor kanka.
to pack your shit and go.
Brother, brother, hey, hey, hey,
Kanka. Okey.
You have to get out.
hey.
Hey.
You have to get out.
Dayı.
Tamam da.
Hayırdır Hey!
Tamam. Dur oğlum. Bekle konuşayım.
What the fuck man? Oğlum ne oluyor ya? Abi ben ne alaka?
Konuşayım, okey. Ben İngilizce biliyorum konuş.
I call Titanic.
Get on the Titanic and get off.
Abi burada iş arkadaş gelebilir misin? Adanın yerlisi saldırdı.
Ya bir tane lavuk yerliyim merliyim gidin diyor.
Anlatacağım bunu bilmiyorum. Tamam geliyorum. Bir şey mi yaptım bu adama?
Abi muhabbet ediyorduk, konuşuyorduk tamam.
Brother.
Hayırdır ya, tokatçı mısın?
Sen çok İngilizce bilmiyorsun.
Sen nasıl
Sen
Sen nasıl
anlaştın bu adamla?
ne dedin adam?
Ne dedim?
adam?
Yani hani şu anlamda dedim ama ne bileyim ben konuşuyorduk işte, normal sıkıntı yoktu.
Kanka o tekne bizim değil.
Ha, ışık açtılar buraya. Sahip.
Sahil güvenlikse problem yok. Korsan falan oraya geliyorlar.
Bizim abi mi?
Bu mu oğlum?
Evet, Bob Marley.
Kalbim duruyordu lan. O da diyor ki sahil güvenlik.
Sahibe ne alaka kanka?
Sahil güvenlik yeşili.
Sahil güvenliğe sahil güvenlik denmez. Yunus denir. Yunus polis.
İyisiniz değil mi?
İyiyiz iyiyiz ya.
Ya dayı abi.
Beyler toparlanın gidin.
Beyler.
Ben de izliyor kendini buna.
Gel.
Videonun daha sonuna geldik. Umarım video beğenmişsinizdir. İlk kez böyle bir şey yaptık. Issız bir adaya gidip kendimizi bıraktırdık. Adanın yerlileri bize saldırdığı için eve dönüyor. Sonuçta bir gün ve bir akşam geçirdik. Keyif de aldık. Yine elimizi yüzümüze bulaştırdık. Instagram bloggerlar gibi yapamadık. Biz buyuz. Biz Umarım video beğenmişsinizdir.
Yabancı değil.
Daha fazla böyle video için kanala abone olup video beğenmeyi ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bye bye amigos. Oo, ben bunda bir taktik biliyorum. Gördün mü? Çıktım geldim. Elimi bıraksam çok kalkar. Hey, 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 Niko. Kanka o midye galiba beni zehirledi ya. Kendimi tuttum Atakan Özyurt gibi olmayayım, zehirlenip dönmeyeyim diye ama galiba zehirlendim.
Ben tekneden düşsem üzülür müsün lan?
Kamerayı bırak.